Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün BİM aktüel günü. Aktüel ürünlerimiz geldi. Aslında çok güzel şeyler geldi ama e, biz daha önce o ürünleri denemiştik. Yani glossları ve rimeli denemiştik. Hatta iki kez bile denemiş olabiliriz. O yüzden ben de dedim ki e, aktüel turunu sevenler de çok fazla. A S M R gibi geliyor. Yine öyle bir tur yapayım. Fiyatları göstereyim size. E, bir bakayım yani fırçalar alınır mı alınmaz mı? En azından onu paylaşayım ve değişik bir e, kontür fırçası geliyor. Onu alırız, ojelere bakarız diye düşündüm. Yani bu sefer tamamen bir tur yapacağız. Çünkü gerçekten o ürünleri iki kez denediğimizi hatırlıyorum. Yani iki kez olmasa bile bir kez kesinlikle denedik ve videolarda da var. Ama e, en baştan yorumumu söyleyeyim. Glosslar ve rimel için. Bence yine fiyatlarına göre alınabilir ürünler. Hani eskiden böyle glossların üçünü birden hani alıyordu herkes. Şimdi belki öyle tercih etmeyebilirsiniz ama en azından bir tanesini alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel ürünler. Hani muhteşem mi? Tabii ki değil ama yine fiyatlarına göre, dışarıya göre renk ve e, simleri, güzel duruşu açısından bence alınabilir diye düşünüyorum. Şimdi bugün birazcık geç geldim ve her şeyi bulamadığım bir BİM'e geldim risk alarak. Ama e, girelim bir bakalım. Olmazsa yine her zamanki e, BİM'imize gideriz.
Evet, her zamanki gibi tam tahmin ettiğim şey oldu ve istediğim şeyi bulamadım. Ee, o kontür fırçası hariç her şey gelmişti. Zaten çektim size. Ama kontür fırçasını da merak ediyorum. Ee, diğer BİM'e gidelim bence. Ben şunları aldım. Almayacağım dedim ama şu gloss'a yine dayanamadım. Ve şu ojeleri aldım. Bunları asla kullanmayacağım renkler ama belki French yaparım. Niyeyse ben böyle renkli ojeleri çok fazla kullanamıyorum. Şimdi her zamanki BİM'imize gidelim. Tam tahmin ettiğim gibi her zamanki BİM'imde buldum. Ee, hem altın rengi hem de şu pembiş rengi vardı. Yani bu da şey gibi, rose gold gibi olan rengi işte. Şöyle bir kontür fırçası. Şimdi eve gideyim, bunları deneyelim. Böyle minik bir video olmuş olsun. Ve geldim, hemen aldığım ürünleri deneyeceğiz. İlk önce şöyle göstereyim. Aslında dediğim gibi bu ürünleri denediğimiz için denemeyecektim. Ama şu gloss'un rengi çok güzel. Ve daha öncekileri gardırop hesabıma koymuş olabilirim diye hatırlıyorum. Sanki evde böyle bir e, gloss yoktu. Şöyle bir en azından bir tanesini deneyelim istedim. E, fiyatlarını söyleyeceğim. Aslında videoda gösterdim ama belki kaçıranlar olmuştur.
Şimdi gloss'un fiyatı elli iki buçuk lira olmuş. Şu yine uygun artık. E, ojelerin fiyatı yirmi iki buçuk lira. Ben şu iki rengi aldım. Şöyle bir bakayım. Evet, yirmi iki buçuk lira. Bunları kağıt üstünde göstereceğim size. Yine oje alma planım yoktu. <laughs> Ojeliyim. E, o yüzden şöyle kağıt üstünde hani böyle neon duruyor mu diye bakalım e, dedim. Yani bence oradan da rengi anlaşılır. Bu kontür fırçasını e, almak istemiştim. Zaten ikinci BİM'e bu yüzden gittim. Bunun fiyatı da elli dokuz buçuk lira. Şöyle iki rengi var. Biri altın, biri pembe. Şimdi şöyle göstereyim. Fiyat bir tık yüksek gibi gerçekten. Çünkü minicik bir şey. Ama hani güzel görünüyor mu? Görünüyor. Kılları çok güzel bu arada. Bayağı güzel. Yumuşacık. Hmm, güzel olabilir. Evet. Ha, yine de tabii ki altmış lira eder mi? Etmez ama normal herhalde artık. Şöyle yine yakından göstereyim. Şimdi ben bunu yıkamadan kullanacağım ama siz yıkayarak kullanın derim. Ee, hemen şu gloss'la başlayalım. Dudağımı sileyim. Hemen şunu deneyelim. Bu böyle yanar dönerli bir renk. Daha önce de dediğim gibi denemiştik. Çok güzeldi. O yüzden direkt e, bunu şöyle seçtim. Bakar mısınız? Güzel. Gerçekten güzel. Hani yani bu fiyata alınabilir. Hani daha yüksek olsa belki yorumum farklı olur ama kesinlikle bu fiyata alınabilir. Duruşu bu şekilde. Şöyle bir bakacağım, simler belirgin mi? Evet. Gerçekten çok güzel ve böyle lila yansımaları, mor yansımaları, mavi yansımaları direkt görebiliyorsunuz. Simsim görebiliyorsunuz. Şöyle iyice yakından göstermeye çalışıyorum. Şimdi gelelim e, ojelere. Dediğim gibi ben bunları kağıt üstünde size göstereceğim. Şöyle kağıdımı aldım. En azından hani şey duruyor mu, neon duruyor mu ona bakalım. Hmm, ilk katta şey duracak bu muhtemelen. Açık duracak. Sonra ikinci katı. Aa, çok güzelmiş rengi. Şuna bakar mısınız? Evet. Keşke tırnağımda deneseydim ama dediğim gibi şeyi düşünemedim. Yani oje alırım diye düşünemedim. Normalde bunlar benim kullandığım renkler değil pek. Ama gerçekten çok güzel görünüyor. Bence kesinlikle alınabilir. Bu renkleri seviyorsanız kesinlikle alınabilir. Ben böyle belki French falan yaparım. Değişik böyle nail art tarzı bir şey yaparım diye düşünerek aldım. Çok güzel renkleri. Gerçekten çok güzel. İkinci katta iyi olur diye düşünüyorum. yirmi iki buçuk lira da uygun. Gelelim şeye. E, fırçamıza. Şimdi ben bunu toz ürünle mi krem ürünle mi kullansam bilemedim. E, sanki krem ürün daha iyi olur gibi geldi bana. O yüzden şu pastelin krem allığını kullanacağım. Hemen fırçamızı alalım. Ya çantaya atmalık güzel bir ürün ama hani şöyle elime aldığımda ya altmış lira eder mi? Valla etmez gibi geldi. Doğruyu da söyleyeyim. Ben bunu daha demin nasıl açtım? Heh, şöyle. Bilemedim. Hani çok çok şart bir şey gibi gelmedi ama görüntü olarak hoşunuza gidiyorsa tabii ki yani alabilirsiniz. Kötü de değil. Gayet böyle şuraları falan güzel. Şimdi krem ürünle bakalım İstediğim gibi olacak mı? Olmazsa toz ürüne geçeceğim ben. Şöyle birazcık alıyorum. <laughs> O kadar kötü uyguladım ki. Tok bir fırça yani gene. Çok sık kılları var ve bu kılların hepsi yumuşacık. Yani Naturalove'ın fırçaları gerçekten güzel oluyor ve yıkadığınızda hiçbir zaman kıl dökmüyor. En azından bendekiler öyleydi. O yüzden o fırça setini de bence ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Gayet gene güzel görünüyordu. Ha, bu da böyle çantaya atmalık. Yok, bayağı güzel uyguluyor bu arada. Bence güzel uyguluyor. Bir de toz ürün geçelim mi üstünden? Valla kremi gördüğünüz gibi bence gayet güzel uyguladı. Şimdi ben bir de toz ürün geçeceğim. Şu Wet n Wild'ın bronzerını birazcık geçeceğim. Yine bir aynama bakayım. Şöyle burnumdan geçelim. İşte burun için çok güzel. Evet. Vallahi tam oturuyor çünkü. Şöyle. Şuralara da geçelim. Evet, ben fırçayı beğendim. Çünkü çantaya attığınızda çok böyle kullanışlı ve rahat olacaktır diye düşünüyorum. Hani biraz da böyle atıyorum benim gibi gelişi güzel böyle hareketlerle makyaj yapıyorsanız gayet rahat valla. Tamamen ürünleri dağıtıyor. Evet. Ki daha da güzel bir şekilde uygularsınız. Tamam, ben fırçayı gerçekten beğendim. Bence alınabilir. Bugün böyle az ürün denedik. Dediğim gibi daha önce o ürünleri denediğimiz için tekrar tekrar denemek istemedim açıkçası. Ee, bence yine güzel ürünleri denediğimizi düşünüyorum. Yani bu haftanın güzel olayı buydu diye düşünüyorum. Ee, diğerlerini çünkü sürekli aktüel ürünlerini takip edenler almıştır diye tahmin ediyorum. Ee, ben yine beğendim. Bence her şey alınabilir. E, Fiyat olarak da yine uygun sayılır. O yüzden kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.